Evet arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz videomuza. Videoyu benim tatlı aşkımla açıyoruz. Gelecek mi? Çık omzuma. Çıkmıyorsan çıkma, hadi gel. Az önce eve girdi de. <clears throat> Şunu şuraya koyayım. Patlağı yeme, tamam mı? Deli. Bundan ne Mehmet abi? Tarım ilacı ambalajıdır diyor.
İki tane daha var. Toplam bu da 10.000 lira. <laughs> Nasıl?
<laughs> Bakayım 3, 4, 5. Patlak mı var? İki tane daha.
İki tane daha var 20 litrelik.
Şu araba şey yapıyor da onu yaptırmaya gittim Mehmet abi. Sonra ilaç aman gübre almış. Tamam kaldırabiliyormuşum. Ay çok ağırmış. Neyse şuraya koyayım. Devamı sende. Her yerden kedi fışkırıyor. Allah. Çok ağır. Bu niye beyaz?
Farklı farklı şey ya. Biri amino asit, biri sıvı gübre, bilmem ne. Biri yapıştırıcı.
İşte satmak için. Aa, erik çiçek açmaya başlamış.
Benim diktiğim de ölmüş ya.
Ne bileyim.
Biraz tamam, bu da yeşerecek. Yeşerecek, yeşerecek.
Bu niye yamuk be?
Yamyamlar baksana keçiler ne yapmış?
Yemişler.
Nasıl keçilermiş.
Evet, şuralar yeşillenmiş. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Şey
Dananın boynuzu çıkmasın diye şey almış. İlaç varmış bir tane.
He, ilaç. Artı suluğun şeyi vardı ya. Kırdıydım ya. Çıkarırken onları takacağım.
Tamam.
Şunu bir okuyalım. Şöyle bir şey.
Nasıl uygulanıyor? Kullanma talimatı. 8 ile 30 gün arasındaki buzağlarda kullanılır. Doğru. Bir aylıksın sen değil mi? Tamam. Boynuz bölgesindeki kıllar makasla temizlenir. Temizlenen bölge bir ya da iki damla su ile nemlendirilir. Tamam. Boynuz kalemi temizlenen bölgeye bir dakika süresince kuvvetlice sürülür. Tamam. Yakılan bölgenin çift çevresi vazelinle sıvanarak ilacın dış bölgeye taşması engellenir. Sırayla yapak biraz. Vallahi bunu ilk defa yapıyorum Kiraz Bey. Daha önce yapmamıştım.
Ben yeni duyuyorum bunu, böyle bir şey olduğunu.
Ya babama veteriner söylemiş, tamam mı? Böyle böyle bir şey var diye. Bugün de babam Bünyan'a giderken söyledi. Onu unutturma dedi. Buzağıya uygulayalım onu dedi. İyi baba tamam dedi. Veteriner işte Oğuz abiye sordum. Oğuz abi dedim kızın oldu dedim, ona göre dedim. Ona boynuzu çıkmasın diye ne yapacağız dedim. Tamam yeğenim dedi, şunu al dedi, uygula dedi. Bakalım. Ya boynuzlu olunca sıkıntı ya. Birbirine zarar veriyorlar. Makasla temizlenir. Temizlenen bölge bir ya da iki damla su ile nemlendirilir. Tamam.
Şuradan al suyu.
Nemlendirecek onu.
Birkaç damla dedik ya.
He? Tamam.
Evet, vazelin almaya gidiyorum arkadaşlar. Şunu koyayım. Hayır, girmek yasak arkadaşlar. Girmiyoruz ve zıplamıyoruz üzerimize. Rüzgar çıktı tekrardan. Ve kara bulutlar geliyor. Şuraya kapatayım da rüzgar çıkmaz. Aşkım vazelin çalmaya çalışıyorum. Gel. Benim kedi de <laughs> buzağının rızkını yiyor.
Hı? Biraz. Arabanın balyonun torpidoda pas çözücü vardı. Hadi onu al da bir gel sen. Hadi hadi sana gel. Şuralara, hadi hadi sıkmadan hemen al da gelelim. Şuralara sıkayım da güzelce sıkayım ya şuraları.
Palyo açık mı?
Ha? Palyo açık mı? Güzel bir soru. Açık evet. Bunları yeni vereyim biraz.
Evet, hepsini hazır.
Örnek geldi falan filan.
Dök.
Bu ne lan?
Dök onu dök. Dök onu dök sabah.
Ne var? Yem ayarlayalım. Evet, ipimizi cebimize alıyoruz.
Sadece şura. 1850.
Evet. Bugün inek işi bizde arkadaşlar. Annem başı iniyor, ağrıyor o yüzden. Doydun mu kız? Ne oldu kız? Ha, Cuma'ya mıymış? Süt mü? Yeni sağıyor, onu verek. Bekle. <laughs> Cuma emmi gelmiş, süt istiyor. Cuma emmi. Süt istiyor. Ben de sağ yok dedim. Bekliyor. Agudu. Yeme kız yeme, toprak yeme. Pis pis. Gel buraya. Gel buraya deli. Koşmayı özledim. Şimdi bir düşeceksin. <coughs> Ha, geçmişsin yerine. Miko. Bir dön bakayım. Seni gidi seni kardelen.
Evet arkadaşlar. Şimdi emmi <clears throat> süt istedi de ona hemen eve çıktım. Şey yaptım, sütü patlağa koydum. Öyle ona süt verdim. Ödem de o sırada bunlara balya vermiş. Şu iki kurbanlığa da saman getirmeye gitti şu an. Öyle. Ben de bir patlak şuraya yem doldurayım, hazır olsun. Hatta ben şu boğazlara vereyim. Acıkmışlar.
Evet. Tamam, sakin sakin verecek dur.
Ay eşek ne olur bağırma. Of. Sesine katlanamıyorum artık.
Oğlum ne diyorsun?
Amanın. Seni birileri arıyor. Ay kirli eldivenlerle gözümü elledim.
Alo. Allah aleykümselam Cavit amca vallahi. Cumartesi Cavit amcam elinde profilin var mı ya? Yo yo şey diyeceğim. Bizim aşağı bahçede üzümün altına bir şey yapacağız da onun için. He he aynen öyle.
Gel kanka işte. Seni kaşığa alayım.
He? 3'e 3 mü? He 4'e 3 olsun daha güzel olur. Tamam amcam ya. Onu alırken unuttuk o zaman. Ya neyse gerek yok ya. He, onu da burada yapsam orada yerine koyarım. Oğlan çalışıyorum işte de oğlan da.
Evet şimdi pancar alacağız. Şuradan az kalmış, kaç tane var? 5 tane galiba. Allah.
Hoppa. Ne? Bir de ne aldım bu? Ah şunu koy.
Kesimhane yapılmış. Yarın benim bir işim var diyor. Gel diyor kompresörle diyor onu sen boya diyor.
He.
Arnas'ın içinde çalışacakmış kendi de. Sen de olursa diyor.
Burada boya.
He?
Gidecek mi?
Gitsem benim diyor yarın çok işim var diyor, tamam mı? Gelir boyarsan iyi olur diyor. Saclar üstü sac olacak ya, tamam mı? Biraz şöyle.
Hı hı.
Sacın altındaki demirleri de boyamış olun diyor.
Ha anladım.
De, ben sonra boyayak dedim. Sonra diyor boyadığın zaman diyor sacın altındakiler boyasız kalır diyor.
Doğru.
Ha, boyadığımız zaman ömrünü uzatıyor.
O zaman git.
İşte bakalım.
Zavar gelecek herhalde. Zavar mı getireceğiz? Nedir o?
Yarınki hava durumuna göre bakalım.
Tamam. Şu torbayı da attığına bak nereye? <laughs>
Abi de şeyi dedim ya.
Bahçedekine.
Koyunlar geliyor. Şş, gel koyun.
Ha geliyorlar mı? O da en arkada. Vıttır vıttır. Ana boyalı da gitmiş ya.
Küçüklerin hepsi gitti mi ya?
Yo içeri koyduyduk. Bir tane kaçmış. <laughs> İşte.
İkizin eşi kaçmış.
He. Evet Fatih Doğan en arkadan geliyor. <laughs> Fatih Doğan hoş geldiniz. <laughs>
Baba bu da boynuzunu yaktı. Ama orayı bitti ya.
Var mı boynuzu?
Varmış da yaktık. <laughs> Yaktık ama. Olay bu kırmızı.
Etrafını şeyini de şey yaptı aynı.
Kırmızı etti ağzına.
Çok yakıcı bir şeymiş ha.
Bir tane de şey şeye getirdim, biraz.
Ne?
Getirdiler de.
Ya bu işte selenium.
Yazıyor mu Yeldif diye?
Evet, Yeldif yazıyor.
Ha iyi tamam.
Ha.
Çünkü diğer ilaçların isimleri değişiyor da.
Ya dünyanın parası kiraz. Şurada bir servet yatıyor.
Evet. <laughs> İlaçlar neden bu kadar pahalı acaba?
Sırf bak bunu aldım. Bir de o boynuz köreltme ilacı var ya. O ikisi. İkisi 750 TL.
<laughs> Daha fazladır diyecektim evet. Bebekler giriyor.
Sür şunu biraz.
Girmelisin. Hadi. Gir. Hah. Kokular içerideki kuzuya akıyor ha. <laughs> Bir tane dıkmışsın ha.
Ya bir tane değil, bir sürüydü kızım.
Tamam işte.
Herkese mi yedin?
Ne?
Bunları atak mı bayağı?
He. Okulu kaç tane?
Şimdi eksik mi burada?
2, 4, 6, 8, 10, 13 mü? 2, 4, 6, 8, 10, 12.
10, 11, 12.
Sen getir
Tamam, keser de elimde. Ay şunun ucunu şey yapmamış da al. Ucu orada.
Tamam.
Sana bir kova daha dağıtak ya. Yarım kova dağıtak.
Kime ya?
Bu yamyamlar sonra dışarı çıkıyor.
Aynen aynen. Evet, babam yeldif vuruyor. Kime vuracağım? Kuzulara mı?
Küçüklere ardına geliyor, yakala canım.
Şura niye açık ya?
Yakala hele.
Hadi dedi.
Belli ha vurduklarımızı Kiraz.
Hiç belli yemem.
Bırak.
<laughs> Ben hiç öyle şeyim yok ki, hepsi birbirine benzer.
Onu da getir.
Şunu mu?
He.
Tamam, kuyruğundan tanımaya çalışacağım. Ay ay ay. Al vur bak. Bismillah. Öfelemeye gerek var mı?
Bırak, yok. Belli ha.
Yeldif acıtmıyor değil mi o kadar? Tamam, kuyruklarına bakıyorum gerçekten. İki mi oldu daha?
Dur bakayım daha. İçine de bırak.
Çift çizgi bu.
Sonradan şey olanı dolduralım oraya.
Doldurak. Ya saman dolu, gidin saman yiyin. İlla yem mi gerekiyor?
Suyu niye doldurmadın?
Ne? Yok, burada çalışırken burada açtım zaten suyu, hiç yoktu içinde. Ulan işim içinde çıktım gittim, ne yaptım? Şu koyunun geldiği hale bak. Şunlar bir güzel yemiyor. Hepsini çektim.
Oğlaklar mı?
Çok komik. Kibit kibit böyle pıt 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 ediyor.
Sen ne diyorsun onlar sana?
Onlara yiyecek bulmadım. Biraz benim onlara
Ha?
Bunlara mı? Şimdi bağırır bunlar.
He?
<laughs> Canları tatlı ya. Gerçi hiç bağırmıyor.
Bir ısırıyorlar ya. Kız. Tatlılar ama ha. Şunun tatlılığına baksana maşallah.
Evet.
Aha.
Aslanım be.
Az bağırmadı lan.
Gıgını çıkarmadı, görüyor musun yavruyu?
Aa.
<laughs> Hey yavrum hey.
Böyle oğlak görülmedi.
Aa, helal lan.
Ya. Helal, helal.
Maşallah lan size.
He?
İşte bizim oğlaklar böyle oluyor. <laughs> Suyu kapatıyorum artık. Şunun geldiği hale bakın.
Onların suyunu doldurdun mu?
Kuru kemik ne ördün?
Ha?
Doldurdum ya, koydum da.
Ne olacak? İnleri yemişler.
Yemişler bunu arkadaşlar.
He.
<laughs> Çabuklu çalı gibi. <laughs>
Halbuki davara gidem acıkmasın ama davara gidem ne demek? Ama davara giden ne acıkacak bu acıkacak. Davara.
Yorulmuş baksana.
Yani davara giden yemiştir.
He bu da gitmiş.
Bak bak koyuna gitmiş yorulmuş yavrum.
Bu gitti koyuna.
Yapıyor.
Aa, yoruldun mu lan sen? He? Yoruldun mu?
Kurbanlıkları çektin. Bunlar da kurbanlıklarımız arkadaşlar. Kurban da bekliyor inşallah. Musa Şekü, Fatih Doğan.
Bir şey olmaz.
Kesmek, yüzmek bize ait. Fiyatta da uygun yaparız yani bir şeyler. Hadi.
İyi hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Arasına sprey sıksak mı lan baba ya? Vallahi bir toplayacak.
At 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 at. Yürü gördün mü? Duvardan bırak. Şöyle çekler ya.
<laughs>
Tövbe devlet durmuyor lan kuzularla. Adınızı alayım ya. Senin şu büyüğü de dıkıldı mı? Hadi bak. Yormuşlar bunu. Getir de atak getir. Şöyle.
Maşallah maşallah.
Biraz bugünkü kuzu.
Maşallah.
He.
<laughs> Nasıl güzel hele kuyruğu ne?
Ha? Ben ona özel baktım.
Arkadaşlar.
Sonra yok kalmış ha.
Lambayı söndürmek hiç aklınıza gelmiyor.
Biliyor musun?
Bizden bağdan güç geçiyor.
Takınız efendim. Buzaya bakmak istiyor musun babacığım?
Koyunlara herhalde.
Kafasına.
Kafasını uyanık.
Kafası keltoş kaldı.
Sprey sıksam mı ya baba ya?
Tabii sıksana ya.
Biraz o spreyi getir de sıkak şey.
Mavi mi? Tamam.
Evet. Getir biraz. Ne kadar para ya? 750 lira para verdim
İçim yanar, içim kanar.
Annem dine yap da güzeller. Hı.
<laughs>
Kirazda posta çeker bunu. Kardelen, kardelen yakışıklı oluyor kardelen.
Ay.
<laughs>
Güzel oluyor ya. Yakışıklı erkekler olur. Kız olduğu için güzel olsun.
Prensesim. Neyse idare et be. Biraz canım yanmış olabilir de.
İyileşecek, iyileşecek, merak etme.
İyi oluyor ya.
Zaten dedi azıcık diyor kabuk bağladı hemen iyileşir.
Dur kiraz.
Anneniz inemedi mi?
Yok inmedi, biz yaptık.
Niye gördük Allah'ın
Başı ağrıyordu da. Vıy üstüm battı. Batmış. Ben bak üstüm değil ha. Ev üstüm. Neyse bir şey olmaz. Çıkarız.
Biraz.
Saman getiriyor muyuz?
Tamam.
Sabah. <laughs> Sabahlar vermiyor mu?
Sabah arazi.
Ha.
Sabah.
Yok hava iyi olursa hiç zamanla yok biraz.
He.
Ha okey tamam.
Eğer yağış olursa verir.
O araba oradan duracak.
Allah korusun.
Kiraz yarın sabah 9'da da.
Ne?
Yarın sabah 9'da. Burada anlatır bir tane.
9'da? Ha tamam. Tam 9'da mı orada olacaksın?
9'da neye burada olur?
Oo.
Oo, da tabii. Şeyin şokutçuyla git. Camı açık mı ne bu arada?
Evet açık. Kilit de üstünde. Kapatmamış ki zaten.
Araba canavar oldu, canavar.
Oh ben sürerim artık. Tıps tıps tıps. Yine yağmur geliyor sanırım arkadaşlar akşama.
Yarın
Bak bak bak.
çekiyor ha. Yavaş dayı
Deli. Kameralara oynuyor. Çizmelerimden vazgeçmiyorum arkadaşlar. Yaz kış <laughs> çizmeliyim. Yavaşla yavaşla. Yavaş be.
Bu sonradan.
Ödüm kopuyor. Çok ani basıyor. Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Haydi Allah'a emanet olun. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.